Merhaba. Bugün farklı bir konudan bahsedeceğiz. Ameliyat olmaya karar veren bir hasta tabii ki en sık sorduğu sorulardan bir tanesi. Hocam bir daha tekrarlar mı? Şimdi bu konu tamamen hastaya bağlı. Cerraha çok bağlayan bir konu değil aslına bakarsanız. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü şöyle bir örnekle anlatayım ben size. Bir arabanız var, yolda gidiyorsunuz. Bir anda lastiğiniz patladı. Ne yapıyorsunuz? Hemen bir lastikçiye koşuyorsunuz. İşte buradaki lastikçi bizler oluyoruz. Yani doktorlar, cerrahlar oluyor. Biz o an var olan probleminizi çözüyoruz. Lastiğinizi tamir ediyoruz. Sizi tekrar hayatınıza, tekrar yolunuza devam edecek hale getiriyoruz. Ama sonrasında sizin beliniz, boynunuz, her neresi olursa olsun bir daha problem yaşayıp yaşamamanız sizin o arabayı, o vücudu nasıl kullandığınızla alakalı.